Olá, bem-vindos a Explore Angola.
Merhaba, Explore Angola'ya hoş geldiniz.
Hoje acompanhamos uma família de Hampton, Virgínia, que se encontra em Angola para uma viagem histórica para refazer o caminho dos seus antepassados Anthony e Isabel, levados pelo reino de Ndongo, Angola, em mil seiscentos e dezanove.
Bugün bin altı yüz on dokuzda Angola'daki Ndongo Krallığından köle olarak götürülen ataları Anthony ve Isabel'in izini sürmek için Angola'da tarihi bir yolculuğa çıkan A B D Virginia'daki Hampton kentinden bir aileye eşlik ediyoruz.
Junte-se a nós enquanto esta família refaz os prováveis últimos passos dos seus antepassados angolanos de Malange ao Atlântico, quatro séculos depois do facto.
Angola kökenli bu Amerikalı aile dört asır sonra Angolalı atalarının Malange'dan Atlantik'e uzanan muhtemel son adımlarını takip ederken bize katılın. Haşmetli Kwanza Nehri, Angola'da yaklaşık bin kilometre boyunca uzanıyor. Portekiz sömürgeciliği döneminde bu nehir, milyonlarca kölenin taşındığı başlıca rotaydı. A B D'nin Virginia eyaletinden Tucker ailesi, Angola'dan Anthony ve Isabel'in Amerika'ya giden gemilere binmeye zorlandığı sahile uzanan bu rotayı takip etmek için burada.
Listening to those waves break in the quiet period of the day remind me of
Günün sessiz vakitlerinde vuran dalgaları dinleyince, nehir boyunca yükselen o çığlıkları düşünüyorum.
the voices that traveled down the river, the screaming, the unbelief, the enslavement.
Çığlıklar, inançsızlık, esaret. Anthony ve Isabel o zamanlar İngiliz toprağı olan Virginia'ya ironik bir şekilde konfor limanından gönderildi. Onlar yeni dünyaya gönderilen altı milyon Angolalı köleden yalnızca ikisiydi. Wanda Tucker, Vincent'ın kız kardeşi.
I cannot imagine what it was like to have to walk a hundred miles to be enslaved and in bondage to this place and then shipped off in the bottom of a boat.
Köle olmak ve esaret altında yaşamak için buraya kadar yüz altmış kilometrelik bir yol yürümek zorunda kalmanın ve sonra bir geminin altında taşınmanın nasıl bir şey olduğunu düşünemiyorum.
I can't imagine that experience that they survived.
Ne yaşadıklarını hayal bile edemiyorum. Tucker ailesi D N A'larını bugünün Angola'sının Malange bölgesine kadar takip etti. Ve yolculukları burada nefes kesici Kalandola Şelalesi'nde başlıyor.
My brother and my cousin and I, we baptized ourselves in the fresh river, in the ancestral waters.
Kardeşim, kuzenim ve ben kendimizi atalarımızın sularında soğuk nehirde vaftiz ettik. Bir sonraki durak Malange bölgesindeki Pedras Negras yani Karakayalar. Onlar bugün Angola olan Ndongo Krallığı'nın kraliçesi Njinga için bir üstü.
Just looking at this beauty and just feeling a sense of, wow, this is where my family is from.
Şu güzelliğe bakıyorum ve vay canına diyorum, ailem buradan gelmiş. Anthony ve Isabel'in bin altı yüz on dokuzda yakalandığı dönemde Kraliçe Njinga, Portekizlilerin köle ticaretine karşı aktif olarak savaşıyordu.
These black rocks were her place of refuge to protect her and to protect her people and to save the enslaved.
Bu kara kayalar halkını korumak ve köleleri kurtarmak için onun sığınağıydı. Wanda'nın ataları da kurtarmak istedikleri arasındaydı.
I believe that they, along with the other million of Angolans that were being taken from here, they were in the Queen's heart.
Buradan alınan milyonlarca diğer Angolalı ile birlikte kraliçenin kalbinde olduklarına inanıyorum.
Buradan Kwanza Nehri üzerindeki Masangano'da köle pazarına geçiyoruz.
O primeiro contingente de angolanos que terá ido parar a Virgínia, portanto em mil seiscentos e dezenove, terá partido precisamente deste espaço, deste mercado.
Virginia'ya giden ilk Angolalı grubu bin altı yüz on dokuzda tam olarak bu alandan, bu pazardan alınmış olmalı. Emanuel Kabako, kültürel miras uzmanı. Yakınlarının dört asır önce çektiği çileyi görmeleri için Tucker ailesine Masangano'yu gezdirdi.
Esses escravos vinham em filas, perfilavam até aqui, onde eram batizados, comercializados e, portanto, saíam através dos portos que aqui se encontravam.
Köleler sıraya girdiler, buraya getirildiler, burada satıldılar, vaftiz edildiler ve sonra buradaki limandan ayrıldılar. Tucker ailesi için Angola'ya yaptıkları gezi, bu ülkenin hem güzelliğini hem de farkındalık yaratmasını umdukları çarpıcı tarihini gözler önüne seriyor. Carolita Jones, Tucker'ların kuzeni.
The story needs to be told. I wish everybody could experience it, uh, especially those African Americans who know that they have roots in Africa and they want to start somewhere.
Hikayenin anlatılması gerekiyor. Keşke herkes bunu deneyimlese. Özellikle de kökenlerinin Afrika'dan olduğunu bilen ve bir yerden başlamak isteyen Afro-Amerikalılar. Başlayabilecekleri yer burası.
This is a place they can start.
Jones işte bu yüzden Afrikalı köleler için bu hareket noktasının UNESCO tarafından küresel olarak tanınması gerektiğini söylüyor.
The Kwanzaa Corridor is such an excellent place to become a World Heritage Site.
Kwanza Koridoru dünya mirası alanı olmak için harika bir yer. Çok şey ifade eden, büyük bir geçmişi olan çok fazla yeri var.
There's so many locations that mean so much, that have so much history.
Uma jornada incrível de uma família angolano-americana que marca o regresso histórico às suas origens angolanas.
Angolalı atalarının toprağına dönen Angola kökenli bir Amerikan ailesinin tarihi yolculuğuna tanık olduk. Explore Angola'nın bu bölümünün de sonuna geldik.
Por hoje é tudo em Explore Angola.
Daha fazlası için t r nokta euronews nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın.
Pode voltar a ver esta reportagem na página especial sobre Angola em euronews ponto com.